Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz çok uzun. Yorumlarda gördüğümüz şekilde yağ konusunda sizlere hangi malı kullanıyoruz, bakımda neler yapıyoruz, hangi filtreyi kullanıyoruz, bunları sizlere anlatacağım arkadaşlar. Konumuz bugün bayağı bir uzun, anlatmaya başlayalım. Arkadaşlar biz bakım yaptığımızda Fitron marka kullanıyoruz arkadaşlar. Motor yağı seçeneğimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi aracımız geldiği an ne yapıyoruz? Lifte kaldırıyoruz. Frenlerini kontrol ediyoruz. Balatalarına bakıyoruz. Kayışına bakıyoruz. Hidrolik yağını cihazla ölçüyoruz. Zaten dünkü videoyu izlediniz. Videoda hidrolik yağın durumunu gördünüz. Bu videoda da anlatacağım konular şudur. Opel Astra J'lerde kaç litre yağ alınır? Hangi yağ konulur? Şimdi bunları anlatacağım size arkadaşlar. Opel Astra J 1636 dizel araçlarımıza Lukomoil'in bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. 5.200 gram yağ koyabilirsiniz. Ha ses mi geliyor? Ses geliyorsa da genellikle biz bunu öneriyoruz arkadaşlar. 4600'ü. Çünkü o ses yapmasını biraz bu kalınlaştırdığı için yağ buradan bunu biz değiştirdik arkadaşlar. Buradaki tazikli yağ kalınlaştığı an sesi biraz düşürüyor arkadaşlar. Opel Astra J benzinli 1.4 aracımıza da Dexos 1 Gen 2 Lukomoil yağını kullanıyoruz arkadaşlar. Burada bu şekilde 1.4 turbolar araçlara bunu tercih ediyoruz. Piston kırmasın diye, uzun ömürlü olsun diye. Opel Astra J 1.3 dizellerimize, benzinli 1.6'ya Dexos'un 2 onaylı Motul'u kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim tercih ettiğimiz ürünler nelerdir? Bunlardır. Durdur videoyu. Evet arkadaşlar, dediğim şekilde benzinli 1.6'lara bunları kullanıyoruz. Çünkü biz bu Fitron markası, Müller markası, Fitron markasını niye seçiyoruz arkadaşlar? En önemli olan yağ filtresi arkadaşlar. Gelin gösterelim yağ filtremiz. Orijinal faturalı. Burada bu şekilde. Fitron markası dünya markası arkadaşlar. Filtrenin kalitesine bakın arkadaşlar. Made in Polonya yazıyor. Kalitesi budur arkadaşlar. Yakıt filtresinde de bir tane göstereyim. Mikronlu filtre. Zaten yakıtı bayağı bir şeydir. Burada Fitron marka yakıt filtremiz. GM'nin aynı kağıdı kullanıyor. Aynı ürünü kullanıyor. Bugüne kadar yıllardır kullandığımız Fitronlarda hiçbir sıkıntı yaşamadık. Tercih sizin. Biz sunuyoruz. Abi bunu kullanıyoruz. Çok takılan sorularda bunları sizlere kısa bir video yapın dedim arkadaşlar. Bir de şanzıman yağın ömrü. Herkes soruyor bunu. Şanzıman yağı arkadaşlar her 40 binde bir, 60 binde bir şanzıman yağı mutlaka değişmesi lazım. Niye? İçinde balatalar, teflonlar, sarı bakırlar var, Bunlar aşınıyor. Her şeyin bir ömrü var. 40.000 kilometre ile 60.000 kilometre arası şanzıman yağını değiştirmeniz lazım arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Fren hidroliği de 30.000 ile 15.000 arası cihazla ölçülmüş bakılması lazım arkadaşlar. Bunlar anlatacağım konular bunlar arkadaşlar. Yağ konusunda anlaştık herhalde. Hangi yağ kullanmak istiyorsanız anlattım. 1.6 dizele ses yapana Liqui Moly 540 4600 normal kullanabilirsiniz. Opel Astra J 1.4 turboyu kullanabilirsiniz. Kullandığımız ürünler bunlardır. Şanzıman yağlarımıza dikkat edelim. Kampanyamız olacak yakın zamanda. Bunları da paylaşacağız. 15.000 abone olduğumuz zaman 15.000 abonede bir kişiye bakım hediye edeceğim arkadaşlar. Yorumlarda videoların arasında şifreler vereceğim. 15.000 abone olunca videoların arasındaki 4 tane şifreyi bilen arkadaşlar bana mail olarak veya da cep numaramdan bilirlerse ilk şifremiz arkadaşlar Opel. Bunu unutmayın. Şifremiz Opel. 15. Abonede bizi takip edenler 15. Abone sayımız olduğunda ilk şifremiz Opel arkadaşlar. 15.000. Abonemizde arkadaşlar ikinci şifreyi vereceğim. Bir kişiye 600 TL değerinde bakımımızı hediye edeceğiz arkadaşlar. İçimden böyle bir şey geldi. Sizlere yoğun bir yorumda böyle dedik. Şu sağ tarafta da evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Saygılarla. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Saygılarla.